Herkese merhabalar arkadaşlar. 1908 yılında Rusya'nın Sibirya bölgesinde atom bombası gibi patlayan o şey neydi? Günümüzde bile tanısı konulamayan bu olayı sizler için derledik. 30 Haziran 1908. Yer Rusya Sibirya bölgesi. Saat sabah 07.15. Tunguska Nehri civarında atom bombası etkisi yaratan patlama bölgede her şeyi yerle bir etti. Yaşanan olayda 30 kilometrelik çapa sahip alanda tahribat oluştu. Şans eseri bölge kayalık olduğu için alanda yerleşim yeri bulunmuyor, haliyle insanlar yaşamıyordu. Çok sık ağaçlarla kaplı olan ormanlık alanda tüm ağaçlar ve hayvanlar yanarak yok oldu. Patlama o kadar büyüktü ki bölge alanı dışında olan bazı hayvanlar da ses dalgası şiddetiyle telef oldu. 30 kilometrelik alanın içerisinde tek bir canlı kalmadı. Bölgeye yakın alanda ikamet eden Tungus insanları patlamanın etkisiyle can kaybı yaşamasa da ağır yara aldı. Patlama sonrasında ses dalgasının rüzgarı Tungusları, çadırlarını ve eşyalarını metrelerce sürükledi. Patlamada açığa çıkan sıcaklık ise Tungusların çoğu eşyasını eriterek yok etti. Rusya bölgesinde bu olayın yaşandığı sırada Avrupa kıtasında sismik hareketler ve deprem kaydeden aletler ardı ardına deprem uyarıları vermeye başladı. Yani patlama sırasında oluşan sarsıntı Avrupa kıtasını bile etkiledi. Daha sonrasında ise bölgedeki fayları tetikleyen patlama küçük depremlere neden oldu. Patlama sonrasında bölge halkı bir gece önce gökyüzünün normal gecelerden 100 kat daha parlak olduğunu, sabahına da gökyüzünden alev topunun indiğini ve ardından patlama yaşandığını kayıtlara geçirdi. Bilim insanları bölge halkının anlattıklarıyla bu yaşanan olayı şöyle açıklamaktadır. Kesin olmamakla birlikte bir kuyruklu yıldızda süpernova yani büyük patlama gerçekleşiyor. Süpernova gerçekleşen kuyruklu yıldızdan kopan bir parça dünyamıza düşüyor. Dünya atmosferine 100.000 kilometre hız ile girdiği ve ağırlığının ortalama 100.000 ile 1 milyon ton arasında olduğu düşünülüyor. Yaşanan olaya tam olarak tanı konulmasa da göktaşının patlamaya neden olduğu ifade ediliyor. Bu patlamanın yaklaşık 30 kilometre çapta hasara neden olduğu düşünülürse dünyamızın ilk ev sahipleri olan dinozorların yok olmasına neden olan göktaşının büyüklüğünü hayal bile edemiyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.